Merhaba arkadaşlar, Burak Enes Özkul'la Değişik Fikirler'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle 1 lirayla, yani normal bir 1 lirayla yine güzel bir illüzyon numarası yapacağız. Arkadaşlar bu arada Minecraft videosu çekmeyi düşünüyorum, GTA 4 falan filan arkadaşlarımızla. Twitter hesabım olan Burak Enes Özkul, yani Twitter adı olarak da Sokak Çocuğu 41'den ne yapacağımı, videoları ne zaman geleceğini, nasıl geleceğini öğrenebilirsiniz. Kamera biraz küçük kaldı. Kafamı çekemiyorum. Çünkü video ceplerimden, illüzyon ceplerimden falan olduğu için kafamı göremeyeceksiniz video boyunca. Üzgünüm. Şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar bu sırada şunu söylemek istiyorum. Bu numara bana ait değil. Bir uzun zamandır video çekemiyordum. Üzgünüm. Şimdi arkadaşlar öncelikle ne yaparım ben ilk? İllüzyonumu yaparım. Para burada arkadaşlar. Para şu anda bu elimde. Ve cebime koydum. Bakın. Cebimde para var. Görüyorsunuz. Hemen aldık. Bu kadar. Şimdi gelelim illüzyonu nasıl yaptım. Şimdi arkadaşlar illüzyonu şöyle yaptım. Kamera hakikaten de küçük kalıyor ya, görmüyorum. Para elimdeyken, yani böyleyken, şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Parayı böyle alırken bakın şu elimize şöyle alırken parayı bırakacağız. Yani alıyormuş gibi yaparken parayı bırakacağız. Şu. Aldığımızda para bu elimizde değil, bu elimizde olacak. Devam edelim. Ben öyle yaptım. Para bu elimdeydi. Sonra avucumu ne yaptım? Buraya koydum. Ama bu elimde para yoktu. Ama bu cebimde ayrıyeten bir 1 lira daha var. Neden? Çünkü elimi böyle yaparak size gösterdim. Hatırlıyorsunuz. Ses çıkarttım. Siz tabii şimdi mikrofondan falan duyamıyor olabilirsiniz. Çünkü küçük bir mikrofonum var yani. Ses gelmiyor olabilir. Yani siz gösterebilirsiniz. Tık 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 ses geliyor. Sonra elimdeki parayı size göstermeden ne yapacağım? Bakın elimi şöyle makas. Bakın makas. Şöyle makas. Görüyorsunuz makas şeklinde bakın. Şu şekilde cebimin içine koyup parayı da oraya doğru yerleştirip sıktıktan sonra yavaşça itiyorum. Sanki para cebimden çıkmış gibi oluyor. Arkadaşlar 3. videomun gelmesi için 3 nereden çıktı? 4. videonun gelmesi için sizden 10 like istiyorum. Teşekkürler.